Galatasaray'ımızın golü 45 numara Victor
Anıyoruz. Oyuncunun yakınlarına ve tüm Liverpool ailesine sabır diliyoruz. Kalbimizdesin Diogo.
UEFA Şampiyonlar Ligi'nde dev bir mücadeleye sahne olundu. Saat 22'de başlayan karşılaşmada Galatasaray sahasında İngiliz devi Liverpool'u konuk etti. Zorlu geçen maçta Sarı Kırmızılılar taraftarlarının da büyük desteğiyle sahadan 1-0'lık galibiyetle ayrıldı. Maça iki takım da yüksek tempoyla başladı. İlk dakikalardan itibaren baskı kuran Galatasaray, aradığı golü 16. dakikada penaltıdan buldu. Topun başına geçen Victor Osimhen hata yapmadı ve takımını 1-0 öne geçirdi. Bu gol aynı zamanda mücadelenin tek golü oldu. Liverpool, geriye düştükten sonra oyunda üstünlüğü ele almaya çalıştı. Kırmızı beyazlı ekip toplamda 16 şut çekmesine rağmen sadece 4'e isabet bulabildi. Galatasaray ise 9 şutta 4 isabet yakalayarak rakibine oranla daha etkili bir performans sergiledi. İkinci yarıda da skor değişmedi. Galatasaray savunmada disiplinli bir oyun ortaya koyarken Liverpool'un gol çabaları sonuçsuz kaldı. Maçın kalan bölümünde iki takım da önemli fırsatlar yakalasa da ağları sarsamadı ve mücadele 1-0'lık sonuçla tamamlandı. Bu galibiyetle Galatasaray puanını artırarak 18. sıradaki yerini korudu. Liverpool ise 16. sırada kalmaya devam etti. Sarı Kırmızılılar güçlü rakibini mağlup ederek hem moral kazandı hem de grupta yoluna emin adımlarla devam etti.